Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi Beşiktaş'ta bu hafta hareketlilik bekliyoruz. Transfer gündemi adına zaten Perşembe günü oynanacak bir Saint Patrick's Atletik mücadelesi olduğunu hatırlatmıştık sizlere. Konferans Ligi'nde mücadele edecek siyah beyazlılar çok fazla eksik olduğunu söylüyoruz. Haberimizde de yedi transfer aslında olması gerekiyor ama tabii bu kadar yedi rakamına ulaşır mı emin değilim.
Çok zor. Bir de hepsinin üst seviyede direkt oynayacak durumda olması lazım.
on bir seviyesinde.
Beşiktaş yönetiminin eli e, çok zayıf bu konuda. Yani şöyle zayıf. Nereye alsan bir eksik çıkıyor. E bir de önceki alınanların hiçbirinin tutmamasından dolayı. Biraz önce haberlerde vardı işte Arroyo başta olmak üzere.
Evet.
E bunlar da yönetimi e, tekrar tekrar transfere yönlendiriyor. Zor bir süreçten geçiyor Beşiktaş. Mesela Gedson'u satmak gibi istekleri yoktu ama oyuncu gitmek istedi. Gedson ayrılmak için bangır bangır bağırınca Beşiktaş da en karlı şekilde elden çıkarmak zorunda kaldı. Hı hı. Bazen istemediğiniz hamlelerde yapmak zorunda kalıyorsunuz. Evet. E, yeni bir takım kurulması gerekiyor. Yeni bir takım kurulurken kayıp şansınızı aza indirmeniz lazım. Burada Solskjaer'in de e, çok güven verdiğini söyleyemeyeceğim. Kredisi çok azaldı iyice bu e, yenilgi sonrası Shakhtar'a. Yani Shakhtar'a elenmek mesele değil. Shakhtar karşısında hiçbir şey yapamamak mesele. Shakhtar karşısında bir takım oyunu oynayamamak mesele. Yoksa Shakhtar'a elenirsin, herkes elenir. Ama diğer tarafta Beşiktaş'ın transferlerle e, tekrar ayağa kalkması lazım. Bu sadece teknik adam ve yönetim işi değil.
En sıcak gündem Wilfred Ndidi şu anda.
Ndidi.
Sizin de çok fazla sorunuz vardı ön libero oyuncusuyla ilgili. Biraz şöyle detayları da aktarayım. Gedson Fernandes'in ayrılığı sonrası tabii ki gündeme geldi bu oyuncu. Orta saha için düşünülüyor. İngiltere ve Avrupa'dan birçok talibi olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz sezon Leicester City formasıyla otuz maçta oynadı. Bir gol, beş asisti var. Şöyle yani Orkun, Demir Ege, Ndidi üçlüsünü düşündüm direkt aklıma gelen mesela o bölgede.
Ben de Orkun Ndidi önde Rafa gibi kullanırım.
Ne dersin? Hı, olur, olabilir evet.
Yani benim görüşüm Beşiktaş'ta herhalde böyle plan yapıyor.
Hı hı.
O bölgeye Beşiktaş'ın ihtiyacı var. Gedson'dan bağımsız ben e, Orkun geldiği için söyledim. Orada daha sert bir oyuncu lazım.
Hı hı.
Beşiktaş'ın orta sahasının geçirgenliği çok fazlaydı.
Evet.
Gedson e, bir var bir yok tipinde bir profildi ve zaman zaman da ikili mücadeleden kaçan, rakibe baskıyı çok sertlikle yapmayan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Çok etkili olduğu maçlar var ama etkisiz olduğu da çok bir seri vardı. Beşiktaş'ın orada dirençli bir şekilde, mesela otuz maç dedin değil mi Leicester'da?
Evet.
Ligin tamamını çıkaracağı bir iki maç cezalı olabilir ama gerisinde otuz maçın üstünde ligde sahada kalacak bir orta sahaya ihtiyacı var. Bunu yaparken de fiziki mücadeleyle Presiyle rakibi bozacak, rakip orta sahanın karşısına çıkacak ve sert bir oyuncu olması gereken bir isme ihtiyacı var.
Evet.
Orkun daha gole yatkın bir oyuncu. İleri çıkacak bir oyuncu. Hı hı. Zaten Beşiktaş'ın gol bulması lazım. E diğer tarafta Rafa, çok formda görmedim Rafa Silva'yı. Bu takımın geneliyle de bağlantılı olabilir ama hı hı. E, biraz daha takımda sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum. Çok kaçak güreşiyor bence. Hı. Rafa Silva'nın artık biraz topa girmesi lazım. Özellikle bu tip zamanlarda Rafa Silva gibi yıldızlar birkaç maç kazandıracak ki teknik heyet takımını kurabilsin, yönetim Ağustos boyunca transferle beraber devam edebilsin. Ama e, bunlar da gelmeyince, maç kazandıran oyuncular olmayınca Beşiktaş daha da tıkanıyor. Rafa da bunun en önemli örneği.
Tabii.
Bunu yapması gereken isim. Ndidi'nin gelmesi Rafa'yı da rahatlatır. Hı hı. Daha fazla pres yapan, daha fazla çapa rolü oynayan bir oyuncu olur. Çünkü Rafa zaman zaman geriye gelip top almak zorunda kalıyor. Orkun'u biraz daha bağlantı rolüne koyarsak Ndidi tipinde bir oyuncu Beşiktaş'ı rahatlatır.
Evet.
Ha, ne kadar hazır, ne kadar gelir gelmez hemen e, oynatabilirsiniz onu şu anda bilmiyorum tabii ki.
E, sakatlığıyla ilgili gelen sorular var ama her tabii oyuncu transferinde e, ilk baktığımız yerlerden biri ama tabii ne olacağını kimse bilemez.
Hı hı. Öyle.
E, şöyle bir durum e, yaşanmış.
Hı hı.
Everton transferi bir ara gündemdeydi bu oyuncuyla ilgili ve Everton kulübünün doktorunun e, bu transferin olmaması ile ilgili yaptığı bir açıklama var.
Hı hı.
E, hamstring sakatlığı sebebiyle tekrar eden bir e, sakatlıkmış bu çünkü.
Hı hı. Evet.
E, daha çok risk olarak düşündükleri için mesela bu transferden vazgeçen bir Everton takımı var. Şöyle ben de sakatlık geçmişine bir bakayım. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda bir uyluk sakatlığı var. on bir maç kaçırmış orada. yirmi üç yirmi dört sezonunda da yirmi iki maç kaçırmış, sakatlığı bilinmiyor e, notu alınmış. Tabii en yüksek gördüğüm e, bir önceki yıl yirmi iki maç kaçırması mesela.
Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin son iki sezonda hep listesine giren bir oyuncu.
Evet.
Orta saha arandığında hep Ndidi ismi konuşuldu. Galatasaray ciddi bir iki sene önce teklif yapmıştı. Ee, olmadı, gerçekleşmedi, kulübü vermedi. Hı hı. Sakatlıkla ilgili bir problem varsa elbette ki Beşiktaş bu transfere girmemeli. Çünkü söylediğim ligde otuz maçı çıkarmayan oyuncunun Beşiktaş'ta şu anda yeri yok. Beşiktaş'ta on birini düzenli bir şekilde kuramadığı için hı hı. öyle riske girecek. Chamberlain örneği ortada. Ya tutarsa diye yaptığınız bir transfer e, tutmayınca elinizde kalıyor ve size hem sınırlama olarak hem mali olarak da külfet olarak geri dönüyor. O yüzden bu transferde eğer Düzenli bir sakatlık olacak bir riski varsa elbette Beşiktaş girmemeli. Hı hı. Ama diğer tarafta Ndidi o profilde Beşiktaş'a faydalı olabilecek bir tip mi? Evet.
Evet, düşününce evet. Şimdi son dakikamız galiba. Maçı soracaktım ama son bir dakika. Saint Patrick's mücadelesi için
Beşiktaş favori olmalıdır. Beşiktaş favoridir. Rakip Beşiktaş'ın çok çok gerisindedir. Ama kesin diyebiliyor muyum? Hayır.
peki güzel haberler bekliyoruz ama konuşacağız zaten, daha günler var değerli izleyenler.
İnşallah.
Süremiz de bitti. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın. İyi hafta olsun hepiniz için.